Evet arkadaşlar, geçen günkü video istinaden tekrardan göstermek istedim. Ee, yedi yüz on ya da yedi yüz yirmi kilometre gibi bir şey yazıyordu erişim noktası. Şu anda altı yüz seksen yedi artı on beş daha erişim noktası var. Ee, şimdi ileride bir benzin istasyonu var, yoldayız. Ee, dediğim gibi yani oktanlarda bir problem var muhtemelen. Ben altmış litre yakıtla yurt dışındaki depolarda doldurduğum zaman yani çok rahat bin kilometre, dokuz yüz kilometre gidebiliyorum. Burada yedi yüz kilometre bile sanırım varamayacağız. Daha fazla zorlamak istemiyorum. Yakıt yok yanımda çünkü. Onun için bu videoyu da eklemek isteyeceğim. Siz de bir bilgi sahibi olursunuz. İyi seyirler şimdiden. beş kilometre yolumuz kala kendimizi attık benzin istasyonuna. Tekrar fulluyorum. Şimdi size tekrar göstereceğim kaç litre aldığını. Ondan sonra oradan bir yorum yapalım bakalım beraber. Aynen altmış beş litre, dört yüz seksen beş. Al sana.
Abi video çekmek yasak ama.
Oo, acayip kalabalık. Aldık yakıtı. Bakalım şimdi kaç gösterecek. Evet, e, yakıtı fullledik. Kaç kilometre gitmişiz bakacağız şimdi. yedi yüz yirmi gösteriyor tekrardan. Yani bir depoda yedi yüz yirmi kilometre gidebiliyoruz. Yani zorlasan da, ıhlasan da, dıhlasan da yok abi. Hiçbir şey olmuyor maalesef. Hem baba yedi yüz yirmi gidiyorsunuz. Şu anda yedi yüz yirmi gösteriyor. yedi yüz yirmi bile gidemiyorsunuz. Göstereyim. yedi yüz yirmi göstermişti doldurduğumda. altmış beş litre neredeyse yakıt aldı. Ee, altı yüz doksan dört kilometre. Hadi beşini de öyle koy. altı yüz doksan beş, yedi yüz kilometre ya, yuvarlak rakam. Yani oktanlarda bir problem var. Oktanlar çok boktan bence. <laughs>